Önerge hakkında söz isteyen İzmir Milletvekilimiz Sayın Murat Çepni. Süremiz 5 dakika Sayın Çepni.
Teşekkürler başkan. Evet, kalkınma planında aslında bu kalkındırma planında iki şey yok. Bir tanesi demokrasi, bir tanesi de milyonlarca işçi ve emekçi. Evet, demokrasinin olmamasının bir mantığı var. Çünkü bu plan işçi sınıfının, emekçilerin çok daha azgın koşullarda sömürüsü olmaksızın gerçekleşmesi mümkün değil. Çünkü daha fazla açlık, daha fazla işsizlik ve yoksulluk gerekiyor. Evet, hükümetin de bu durumu yönetmesinin tek yolu çok daha fazla güvenlikçi yasalar, antidemokratik uygulamalar ve faşizme ihtiyacı var. Niye bunlara ihtiyacı var? Çünkü halk korkusu hiçbir korkuya benzemez. Evet, iktidar esas olarak bu korkuyla hareket ediyor. Şimdi bu yasa dolayısıyla aslında saray şirketlerinin kar oranlarını artırma planıdır. Başka hiçbir anlama gelmez. Bu planda şunu söylüyor bize, Türkçesi şu: çok daha fazla işsizlik, ekonomik krizin işçi sınıfının üzerine yıkılması, esnek ve güvencesiz çalışma. Yani bir kriz var, gemi batıyor fakat buradan çıkmanın, yani gemiyi kurtarmanın tek yolu milyonlarca işçi ve emekçiyi çok daha fazla sefalete sürüklemekten geçiyor. Peki burada çıkıp planı savunan arkadaşlarımız ne diyor? Köprü yaptık diyor. Ne diyor? Hastane yaptık diyor. Hastane, hasta garantili hastaneler, köprüler araç garantili, tüneller araç garantili. Şimdi Hitler'in propaganda bakanı Goebbels şöyle söylüyor. Asla kendinizden başka birine hareket alanı bırakmayın. Yine şöyle söylüyor. Yalan söyleyin. Mutlaka inanan çıkacaktır. Olmazsa yalana devam edin. Şimdi tam olarak aslında bunu yaşıyoruz. Türkiye'de en varsıl %20 milli gelirden %47'den fazla alırken en yoksul %20 ise 6.3 pay alıyor. 10 milyon işçi asgari ücretle yaşıyor, yani açlık sınırında yaşıyor. Peki Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu, çok yüksek bir istişare kurulu, çok önemli siyasetçilerden oluşuyor. Bunlardan birisi Bülent Arınç. Bu kurul ilk toplantısında maaşlarına %40 zam yapıyor. %40. Ama
Sayın Erenat, lütfen.
Ama
Lütfen devam edin siz Sayın Çepni.
utanmayı sizin öğrenmeniz gerekir.
Karşılıklı değil değerli arkadaşlarım.
Yani utanmayı sizin öğrenmeniz gerekir.
Sayın Erenat.
Çoktan yüzünüzün kızarması lazım ama geçti sizden.
Sayın Erenat, rica ediyorum.
Ama aynı hükümet işçi sınıfına, emekçilere %4 zam yapıyor. Peki Bülent Arınç bunu sorgulayanlara ne diyor? Edepsiz diyor. Şimdi olay çok basit, çok açık ve net. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 2015 faaliyet raporuna göre 2 milyondan fazla haneye yakacak yardım yapılacağını söylüyor. Yine buraya çıkan hatipler de sosyal yardımları artıracaklarını söylüyorlar. Evet, olabilir. Fakat bir devletin itibarı yardıma muhtaç olmayan vatandaşlar yaratmaktır. Yardıma, peki niye böyle oluyor? Şundan dolayı oluyor arkadaşlar. Bakın, hükümetin kendisi bir saadet zinciridir. Bir saadet zinciridir. Ve bu yardım politikaları da bu saadet zincirinin makyajıdır. Makyajı. O yüzden. Dolayısıyla biz sosyal yardımlara ihtiyacı olanları değil, karnı doyan insanları yaratmaya ihtiyacımız var. Kalkınma planında esnek istihdam ve kolay işverenlik diye bir kavramlar var. Kavramlar var. Bunlar çok enteresan. Başta da söylediğim üzere. Oysa bunlar hangi zamanda söyleniyor? Ayda ortalama 150 işçinin iş cinayetlerinde öldüğü koşullarda söyleniyor. Ortalama 150 işçinin. Şimdi dolayısıyla burada esnek çalışma işsizlik demek, iş cinayeti demek, yoksulluk demek. Peki bir diğer madde ne? Kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı 83 yıllık bir haktır. İşçi sınıfının kazanılmış bir hakkıdır. Hükümet ne yapıyor bu planla? Kalan kırıntıları da ortadan kaldırmaya çalışıyor. Kıdem tazminatı iş güvencesidir aynı zamanda. Yani kalan sınırlı
Sözlerinizi tamamlayın.
patronların keyfi işçi kıyımını engellemenin yoludur. Dolayısıyla bizler Halkların Demokratik Partisi olarak, sosyalistler olarak, bu ülkenin onurlu insanları olarak işçi sınıfına dönük bu siyasete karşı alanlarda her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu memleket sizin çiftliğiniz değil. Ve bu insanlar da, milyonlarca emekçi de sizin marabanız değil. Dolayısıyla kıdem fonuna karşı saldırı işçi sınıfına açılmış bir savaştır. Ve biz bu savaşta işçi sınıfının yanındayız. Üretenlerin yönettiği bir ülke yaratana kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Teşekkür ederim.